Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu atkının yapımını göstermek istiyorum. Bakın çok hoş bir model, yumuşacık ve sıcacık bir atkı elde ettim. Yalancı Selanik örgüsü ile ördüğüm bir model. Ben erkek için ördüm bu atkıyı. Siz isterseniz çocuk için, isterseniz kadın için de örebilirsiniz. Kullandığım ip, bu ipi kullandım. Bakın uzunluğunu 100 gram ip, 120 santim. Kalın bir ip. Bakın oldukça kalın bir ip kullandım. Siz elinizdeki iplerle de örebilirsiniz. Eğer ipiniz ince ise ipinizi çift kat yaparak da bu şekilde de örebilirsiniz. İnce ipinizi kalınlaştırmak için. Şiş numaram 7 milim şiş ile ördüm. 7 numara şiş kullandım. Bu dördüncü yumağım, 3 yumak, 4 yumak ip kullandım ve bu kadar ipim de arttı. 180 santim uzunluğunda ördüm atkıyı. Genişliğini de ölçelim. Bu arada esneme payı yüksek ama esnetmeden ölçüyü size vermek istiyorum. Bakın 24 santim genişliğinde oldu. Detaylı bir şekilde size göstermek istiyorum. Bakın birkaç detay var. Bu detayları yapınca atkımız daha hoş bir görüntü sağlayacaktır. Birincisi başlama şeklim farklı bir teknik. İkincisi iki kenarda da uyguladığım bir işlem var. Onun için bakın kenarları çok muntazam, düzgün duruyor ve bitiş şekli de önemli. Ve ipleri düğümleme şekli. Yeni bir ipe geçerken gözükmesini istemediğim için farklı bir teknikle düğümledim. Tüm detaylarını size aktaracağım. Şimdi gelin başlayalım örmeye. Evet, 32 ilmek ile başlayalım. Başlangıç ipimizi tabii ki biraz uzunca bırakıyoruz. Ölçeyim. İpimizin ziyan olmaması için ölçerek ilerleyelim. Bakın 100 santim, 100 santim uzunluğunda ipimizi uzun bırakalım. Burası benim başlangıç ipim olsun.
Ben bu şekilde başlıyorum. Herkes farklı başlayabilir. Hiç bilmeyenler için de bakın şöyle serçe parmağıma doladım. Şöyle elimi baş parmağıma doluyorum. Şişimi tutuyorum. Bakın bir ilmeğimi attım. Bir ilmeğimi içten alacağım. Bir ilmeğimi dıştan alarak öreceğim. Bakın. İkinci ilmeğim. Burada ilmeğimizi çok sıkıştırmayalım ki uç tarafında kasma yapmasın. Bakın bir ilmeğim dıştan, birisini içten. Bakın böyle doluyorum. Bir de böyle bu taraftan alıyorum. Örgü detaylarla güzel. Detaylı örünce örgülerimiz daha hoş bir görüntü sağlayacaktır. Tüm bildiklerimi detayına kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu şekilde başlayınca ilmeklerimiz ikişerli gruplar halinde oluyor. Ve başlangıcımız çok düzgün oluyor. Bakın. Farklı bir görüntü veriyor. Devam edelim. Aynı şekilde 32 zincir çekelim. 32 ilmek atıp sonrasında görüşelim. Evet, 32 ilmeğimi attım ve şişimi sağ elime aldım. Diğer şişimle başlıyorum. Bakın başlangıçta ve sonunda farklı bir işlem uygulayacağım. Kenarının düzgün durması için bunu Selanik örgülerde, haroşa örgülerde, düz örgülerde yapabilirsiniz. Hemen hemen bütün örgülerde kenarların düzgün durması için bu yapacağım işlemi uygulayın derim. Şöyle başlangıçta Selanik'te bir düz bir ters şeklinde öreceğim. Fakat ilk başlangıç ilmeklerimi bakın tığımı geçiriyorum. 2 adet düz örüyorum. Üçüncüyü de düz örgü örüyoruz bakın. Sonrasında ters ve düz. Bir düz, bir ters. İlmeğimizi bakın ipimi arkaya alıyorum. Düz örgümü örüyorum. İpimi öne alıp bakın şişimi bu taraftan geçirip ters örgümü örüyorum.
Bir düz, bir ters. Devam edelim. Son iki ilmeğimiz kalsın. Burada da yine bir detay göstereceğim. Buraya kadar gelelim. Evet, bakın son iki ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeğimi de ters şekilde ördüm. Bakın son iki ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Örmeden. 1 ve 2. Döndürdüm ön yüzünü. Şimdi ilk ikisini düz şekilde örüyorum. Bakın. Burada ipimizi çekelim. Kenar düzgün dursun diye. Bakın ikisini de düz ördüm. İlk iki ilmeğimizi hep bu şekilde devam edeceğiz. Son ilmekler ve ilk iki ilmeğimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi örneğimize başlıyoruz. Bakın düz örgüdeyim. Normalde bu şekilde ilmeğimizi örüyoruz düz örgüyü. Fakat yalancı Selanik'te bakın şu boşluğa batıyorum. Bakın. Bu başak gibi görünen kısmın tam orta yerine batıyorum. İlmeğimi alıp çıkıyorum. Yine ipimi öne alıyorum. Ters örgüde herhangi bir işlem yapmıyorum. Ters şekilde örüyoruz. Düzde yine öne aldım ipimi. Bakın tam boşluğuna batıyorum. Düz şekilde örüyoruz. İpimi öne aldım. Bakın. Böyle devam ediyoruz örmeye. Terste herhangi bir işlem yok. Düzlerin tam orta yerine batıyoruz. Bakın. Tersler ters. Örgümüzde ön yüzünde arka yüzünde yine aynı şekilde devam ederek örüyoruz. Yine son iki ilmeğe kadar aynı şekilde devam edelim. Burada görüşelim. Bakın son 3 ilmekteyim. Tersi ters şekilde örüyorum. Bu örgümün bir parçasıydı. Şimdi son 2 ilmeği yine bakın boş bir şekilde sağ şişimi alıyorum örmeden. Döndürüyorum.
Ve örmeye başlıyoruz düz şekilde. Bakın 1, 2 ilmeği düz örüyorum. 3. ilmekte örgümüze, örneğimize başlıyoruz. Bakın yine orta kısmına batıyorum. Ters örgüyü ters şekilde, düz örgüde bakın orta kısmına buraya batıyorum. Yalancı Selanik örneği bu şekilde. Devam ediyoruz örmeye. Aynı şekilde devam edelim. Sadece son iki ilmeklere ve baştaki iki ilmeğe dikkat ederek örmeye devam edelim. Yeni ipimize geçince de iki ipi bağlama tekniğini göstereceğim size. Düzgün şekilde nasıl geçiş yaparız diğer ipe. O noktaya kadar devam edelim örmeye, sonraki kısımda görüşelim. Evet, örgüm kendini belli etmeye başladı. Selanik örgüsü atkılara çok yakışan bir örnek. Bakın kenarda uyguladığımız işlem ile de kenarlarımız çok güzel duruyor. Bunu farklı şiş örgülerinde deneyebilirsiniz. Selanik dışındaki örgülerde de gerçekten hoş duruyor. Özellikle yelek kenarlarında güzel duruyor. Selanik örgüsüyle daha önce çanta yapımını paylaşmıştım. O çanta da gerçekten çok güzel bir çanta olmuştu. Açıklama kısmına linkini eklerim. İsterseniz o çantadan da örebilirsiniz. Şimdi sıra geldi ipimizi düğümlemeyi göstermeye. Bu arada 3. yumaktayım. Devam ediyorum örmeye. 180-190 santim uzunluğunda örmek istiyorum. Erkek için ördüğüm bir atkı, uzun olmasını istediğim için 180-190 santim uzunluğunda örmek istiyorum. Evet, ipimizi düğümlemeye geçelim. Evet, iki ipimi elime aldım. İki parmağımın arasında tutuyorum. Sonrasında tek katını baş parmağımın etrafında bakın dolayarak sarıyorum iki kere. İpimiz de içte kalacak şekilde iki ipte. Sonra bu ipimi baş parmağımın etrafında değil, bu iki ipin üzerinden geçirip yukarıda bırakıyorum. İplerimin ucundan tutuyorum ve halkanın içinden geçiriyorum.
Halkamızın dağılmamasına dikkat edelim. Şimdi yavaşça ipimizi çekiyoruz. Buradan, yukarıdan. Yavaşça çekelim. Evet, tam sıkıştıralım. Şimdi iki tarafından da çekelim. İyice çekelim. Bu işlemi tek seferde yapamayabilirsiniz. Birkaç sefer sonra eliniz alışacaktır. Çok güzel bir düğüm oluyor. İki taraftan da böyle çekelim. Şimdi tam kökünden kesiyoruz. Bakın, tam dibinden kesebilirsiniz. İpiniz dağılmayacaktır. İstediğiniz kadar çekin. Bu şekilde şimdi örmeye devam edelim. Düğüm yerimiz hiç gözükmeyecek şekilde örebiliriz. Devam edelim. İstediğimiz uzunluğa kadar örelim. Sonraki kısımda görüşelim.
Evet, atkımın uzunluğu tamamdır. 180 santim uzunluğunda ördüm. Siz istediğiniz uzunluğa göre örebilirsiniz. Şimdi kesme kısmına geldik. Yine detaylı bir şekilde göstereceğim size. Örgü detaylarla güzel, farklı şekilde eksiltmeyi yapıyorum. Şişimi elime aldım. İlkini örmüyorum. İkinciyi örüyorum. Düz bir şekilde. Hatırlarsanız ilk 3 ilmeğimiz düz örgüydü. Düz örgüleri düz şekilde kesiyorum. Bakın. İçinden geçiriyorum. Yine bir sonraki ilmeğimi örüyorum. İçinden geçiriyorum. Bakın şimdi ters örgüye geldi. İlmeğimi öne alıyorum. Ters şekilde örüyorum. Yine içinden geçiriyorum. Arkaya alıyorum. Düzü düz şekilde, tersi ters şekilde kesiyoruz. Bir öne bir arkaya alıp eksiltmemizi yapıyoruz. Bakın. Hoş bir görüntü sağlıyor bu şekilde eksiltme yapınca. Devam edelim aynı şekilde sonuna kadar gelelim. Evet, son 3 ilmeğe geldim. Son 3 ilmeğim de ters ilmek şeklindeydi. Onları da o şekilde kesiyorum. İpimi öne alıyorum.
Bu arada ipinizi çok, burada ilmeklerimizi çok sıkı tutmayalım. Evet, tamamdır. Bakın. Düzgün bir bitiş sağladık. Şimdi ipimizi keselim. İpimi biraz uzunca kesiyorum. İpimi içinden çıkartıyorum ve iyice çekelim. Sonrasında iplerimizi düzgün şekilde gizleyelim. Örgüler detaylarla güzel. Detaylı çalışınca örgülerimiz daha hoş gözükecektir. Bakın. Böyle gizledim. İpim bu kadar yeterli. Bakın. Tertemiz bir geçiş oldu. Evet. Başlangıç ipimi de yine aynı şekilde gizleyeyim. Evet, iplerimi temizledim ve atkımız bitti. Bakın çok hoş bir atkı elde ettik. Sıcacık ve yumuşacık bir atkı oldu. Bu arada yumağımın dördüncüsü, bakın 3 yumak bitirdim. Bu dördüncü yumağımdı. Bu kadar ipim kaldı. 4 yumak ip almanız gerekiyor böyle bir atkı örmek için. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.